Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Tüm L G S öğrencilerime selam olsun hocam. Ne yapacağız? Bugün fiilimsiyle ilgili sorular çözeceğiz çünkü kilit konumuzdur. iki bin yirmi beş L G S'de mutlaka ama mutlaka artı bir netimizdir. Kesinlikle. E o zaman haydi tam böyle sınav tadını verecek kaliteli sorularla başlayalım hocam çözümümüze. Gelsin. Evet, ilk sorumuz geldi. Bu parçadaki numaralı cümlelerden hangisinde tüm fiilimsi örneklerine, fiilimsi türlerine örnek yoktur diyor. Oba! Hepsinin örnek olmasın. Yana yakılan, şuradaki A A var ya, yana yakıla, o zarf fiilin en zor görüntülerinden bir tanesi, unutmayın lütfen. Bir şeylerin değişmesi gerektiği, mame isim fiil gerektiği, dıktik sıfat fiil yönünde görüş beyan etti. Iş iş isim fiil. Abi sıfat fiil var, zarf fiil var, e, isim fiil de var. Burada hepsi var bir numarada. Devam. İki numara. Onun görüşlerini ış iş isim fiil, dikkate alıp ıp ip zarf fiil da bu değişikliklerin nasıl olması gerektiği, dık dik dığı di olması derken mame isim fiil, her taraf isim fiil, zarf fiil, sıfat fiil kaynıyor. Bunu da geçtim. Hepsi var. Olmayan istiyoruz. Sevilmeyen bu değişiklik fikrini dikkat. E, burada an en sıfat fiil var. Tek başına uygulamaya mame isim fiil var. Karar verdi ve harekete geçti. Evet, burada isim fiil var, sıfat fiil, zarf fiil yok arkadaşlar. Tüm fiilin türü örneklerine yer verilmemiş. beşe dörde bakalım. Önce işinde uzmanlaşan an en sıfat fiil bu kişi sonra birçok alanda ilklerle tanışmak için dikkat makmek isim fiil çabaladı ve iyi bir insan, iş insanı olarak döndü diyor. Ara karakter zarf fiil. Yani bir, iki ve dörtte isim fiil, sıfat fiil, zarf fiil varken üç numarada tamamı bir arada kullanılmamış, bir tanesi eksik. Evet, doğru cevap kesinlikle Ceyhan olacak. E o zaman hadi ikinci soru gelsin. Yalnız uyuyorsunuz. Bir canlanalım ya. Hadi bir canlanalım arkadaşlar. Gelelim ikinci soruya. Evet, geldik ikinci sorumuza arkadaşlar. Yukarıdaki numaralı cümlelerin hangisinde fiilimsi yoktur diyor. Yoktur. Yuvarlak içine alın lütfen soru kökünü. Çok önemli bu soru çözümlerinde. Koparılan dedi, bitti. An en sıfat fiil net. Her çiçeğin bizden götürdüğü dık dik sıfat fiil net. Fiilimsiler var burada. Kedilere olan ilgisini an en sıfat fiil gayet net. Evde yıllardır kedi beslemesinden besleme, mame isim fiil anlayabiliriz diyor. Bu da tamam. Papağan almak için <clears throat> makmek isim fiil çok net arkadaşlar. <clears throat> Girdiği derken dık dik sıfat fiil eyvallah. Ar- alarak derken arakarek zarf fiil. Temiz bir hava ve organik yemekler için her şeyi verebilirdi diyor. Organik yemek derken yemek makmek almamış. Artık burada yani buradaki isim fiil değil, daha doğru ifadeyle yemekler kalıplaşmış bir addır, kalıcı addır, kalıcı isimdir. Doğal olarak artık bir şeyin adı olmuştur. Bir fiilimsi olma özelliğini yitirmiştir. Buna kalıcı ad diyoruz, hatırlayacaksınız. Uçurtma gibi, çakmak gibi, ekmek gibi cepte kalsın. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Aşağıdakilerin hangisinde aynı tür fiilimsiler bir arada kullanılmıştır diyor. Korunaklı bir yere benziyordu ama bir dokunuşta yerle bir oldu diyor. Eyvallah hocam, bir sıkıntı göremiyoruz. Burada bir dokunuş derken iş iş tamam isim fiil ama başka isim fiil göremiyoruz.
Aynı tür fiilimsiler bir arada kullanılmamış burada. İsteklerini söylerken ken zarf fiil bile güle oynaya hareket ediyordu diyor. Güle oynaya derken şuradaki E A güle oynaya, bata çıka, gide gele, seve seve. Buradaki E A kullanımları zarf fiildir. E burada da ken var zarf fiil. Doğru cevap kesinlikle Bursa. Aynı tür fiilimsiler bir arada kullanılmış Ceyhan'dayız. Sempozyumun en çarpıcı anında kahkahalar attı diyor. Burada bir şey göremiyoruz. Profesör olmak için birçok şeyden vazgeçtim. Makmek isim fiil ama bir başka isim fiil yok. Doğru cevap kesinlikle Bursa olacak. Evet sorumuz geldi. Bu parçada altı çizili sözcüklerden hangileri zarf fiil görevindedir diyor. Zarf fiilleri hatırlıyoruz. Kenyalı Asiye Ema'dan inceyi parakladıkça. Haydi devam ediyoruz. Ne diyor? Keyfince. Ya burada ince ince var, çok doğru. Ama keyif isim abi. Keyif isim arkadaşlar. Doğal olarak keyif isim. İsme gelemez ki zarf fiil veya herhangi bir fiilimsi. Bu olamaz. Sevince her şey değişiyor. Ne zaman değişiyor? Sevince. Tamam, sevmekten sevince. Eyvallah hocam. İki numarayı çok rahat alabiliriz. Uzunca sorular. Nasıl soru? Uzunca soru. Şimdi uzundan uzunca olmuş. Abi ınca ince eki bile yok burada. Çok dikkat edin arkadaşlar. Çok aman dikkat. Kırılınca düzelecekmişçesine devam ediyor. Kırılmaktan kırılınca. Ne zaman kırılınca? Güzel, bu olur işte. Eyleme gelmiş. Bariz bir zaman ifade ediyor. iki dört benim doğru cevabım olacak. Çok iyi bir soru. Bu tarz bizi düşürecek sorulara çok ihtiyacımız var. Hadi devam. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Bu parçadaki numaralı cümlelerden hangisinde birden fazla ortaç kullanılmıştır diyor. Ortaç, Serdar Ortaç'tan hatırlıyoruz. S yani sıfat fiil. Aman dikkat, bu da cepte kalsın. Başlayalım. Öğrenilmiş çaresizlik. Nasıl çaresizlik? Öğrenilmiş çaresizlik. Tamam, bu bir sıfat fiil kavramı. Günümüzün en yaygın ve en sık rastlanılan kavramıdır. Rastlanılan an en. Ha, tamamdır, netleşti. Bir numarada iki tane sıfat fiil var. İki numara, bu kavramın göz göre göre dayatılması. Göre göre derken E E'ler zarf fiil, dayatılması derken mame isim fiil ise başka bir durumdur. İnsanların bazı durumlarda kabullenmeden madanmeden zarf fiil, savaşmalarını mame isim fiil, beklerken ken zarf fiil, bir anda önlerine sürülen şeyleri an en sıfat fiil, değiştirmeden almaları madanmeden zarf fiil, almaları derken mame isim fiil. Hocam ne oluyor? Her şey var. Her taraf fiilimsi kaynıyor. Ne olacak? Her taraf fiilimsi kaynıyor. Bunu yapan kişiler an en sıfat fiil var ama onların da çoğunun içinde bir pes ediş havası vardır. Ediş derken ış iş isim fiil. Yani sorumuzla alakalı yok, alakası yok. Cevabı zaten bulduk da yine de güzel bir tekrar olsun istiyorum. Haydi son soru. Evet, geldik son soruya arkadaşlar. Hakkını verelim, arkamıza bir yaslanalım. Bu parçadaki numaralı cümlelerden hangisinde üç fiilimsi türüne birden yer verilmemiştir? Buluşmaya gittiği arkadaşını karşısında göremeyince bir anda üzüldü. Bakın dikkat. Mame isim fiil, dık dik sıfat fiil, göremeyince ınca ince zarf fiil. üç fiilimsi türüne birden yer verilmiş. Bu üzüntüsü bir süre sonra yerini sevince bırakıyordu. Sevinç. Bak orada A E var sadece. Sevmekten sevince değil. Bırakıyordu ki olanlar oldu. Burada sadece an en sıfat fiili görüyoruz. Doğal olarak üç fiilimsi bir arada verilmemiş. Doğru cevap Bursa. O çok beklediği arkadaşı dık dik sıfat fiil, buluşma yerine mame isim fiil, gelir gelmez remez zarf fiil biliyorsunuz. Onunla anlaşarak ara karek zarf fiil, bu alana gelmek makmek, İsim fiil istemişti ama planlanan ile gerçekleşen aynı olmadı diyor. Eyvallah hocam, süper. Bunlar da sıfat fiil. Hepsinde üç türde bir arada verilirken bütün fiilimsiler Bursa'da kullanılmamış. Evet arkadaşlar, fiilimsi konusuna tam anlamıyla son verdik. Konu anlatımlarımızı eksiksiz yaptık. Soru çözümlerimiz de güzeldi. Daha bir sürü video gelecek inşallah, içiniz rahat olsun. L G S paragraf kitabım hazır arkadaşlar. Hem de dedim ya, içerisinde tablo okumalar, grafik yorumlamalar, sözel muhakemeler, mantıklar, neler neler var. Paragrafın her türlüsü var. Daha önce bahsetmiştim. Basit, orta, zor ve en zor. Yani her konu dört testten oluşuyor. İnanılmaz bir kitap. Rengarenk bir kitap. Müthiş. Tam L G S formatını hissedeceğimiz, tam böyle yaptık çözdük hocam vallahi sınavda full çektik dedirtecek bir soru bankası. L G S paragraf kitabımız hazır. Hemen ardından da inşallah dil bilgisi gelecek. Ama öncelikle kanala bir abone olalım arkadaşlar. Kanalı şöyle bir toplayalım. Herkes bir gelsin. Kitleyi büyütelim. Sonra hemen arkadaşlar kitabı duyuracağım sizlere. Kitabımız bekliyor. Haberiniz olsun. E o zaman kanala abone olmayı unutmayın.